Bugün günlerden cuma, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugün konular giriş çıkış işlemleri ve bununla ilgili e, bazı bilgilerin zaman zaman bilgileri güncellenme gerekmektedir. Bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Örneğin e, bazı e, giriş çıkış işlemleri sürece bağlı olduğu için sistemlerde yoğunluk olabilir. Ve bununla ilgili bazı ticari alanlardaki giriş çıkışlarda da hatalar da olabilir. Ve bununla ilgili resmi kurumlardan bilgi alabilirsiniz. Bununla e, çeşitli alanlardaki e, çalışmaların olumlu yönde ilerlediği ve bununla ilgili yeter, yeterince bilgi, e, bilgi içeren bazı durumlarda bulunabilirler. E, sadece e, gerekli alanlardaki bilgilerin güncellenmesi ve zaman içerisinde e, oluşturduğu etkiye bağlı olduğu çalışmaların olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Örneğin bazı e, giriş çıkışlar e, yurt dışı kaynaklı olarak e, duruma göre stabil halde getirilmektedir. Bununla ilgili bazı e, görüşler de bulunmaktadır. E, sizden istenen şudur: resmi kurumların açıklama e, sayfalarında bulunan e, güncelleme e, takvimlerine dikkatli, e, dikkatli bir, bir şekilde incelenme gerekmektedir. Örneğin bazı konularda yapılan e, bir önceki yıllarda anlaşmalarla birlikte e, gerek, gerekli durum, durumlarda gelişmelerden dolayı da e, gecikmeler olabilir. Bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlayabilmesi için gerekli dediğim gibi güncelleme gerekmektedir. Gerekirse revize edilmesi ve bununla ilgili e, çalışmaların olumlu yönde ilerlemesi katkısını sağlamaktadır. Örneğin e, bir önceki yılla ilgili e, bazı durumlarda gecikmeler olabilir. Bununla ilgili resmi kurumların açıklama kısmında bunlar, e, takvimleri de inceleyerek, değer, değerlendirerek bu şekilde e, olumlu görüşlerde bulunabilirler. E, gerekli kurumlar tarafından. Bununla ilgili bazı konularda zaman zaman değerlendirmelerde olumludur. E, gerekli durumlarda oluşturduğu olumlu takvimleri de mevcuttur. Sadece sizden istenen şudur. Dediğim e, güncellemelerinizi ve revize edilmesi gereken bilgilerinizin güncellenmesi bu şekilde e, çeşitli alanlardaki e, takvim sıkışıklıkları da bir nevi e, e, stabil hale getirilmesine katkı sağlar. Gerekli alanlardaki güncellemeleri de e, olumlu gidişatı da etkinliğinde de etkinliğini de arttırır ve bununla ilgili çalışmaların olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlayabilmesi için gerekli alanlardaki e, durumlarda yapılabileceği en uygun planlama ve e, duruma göre e, gecikmeleri de engelleyebilme bilmesi olumlu yönde il-, ilerlemesine katkı sağlamaktadır. E, bununla ilgili görüşleri de sağlayan durumlarda olumlu gidişatın etkinliğini de arttırabilmesi için gerekli alanlardaki güncellemelerde e, gerekli durumlarında e, bildirimlerde bulunması için resmi kurumların e, gerekli alanlardaki açıklamaları da olumlu gidişatı etki etmektedir.
Bununla ilgili bazı gecikmeler de olabilir. Çünkü e, duruma göre yurt dışı kaynaklı olay, e, olayların, olumsuz olayların sebebi doğrultusunda ilerlemesine katkı sağlar. Bu şekilde yapılabileceği en uygun planlama ve uygulama safhasındayken yapması gerekenlerin e, e, takvimleri güncelleyerek ve gerekli evrakları da o süre doğrultusunda e, gerekli bilgilendirme, e, gerekli eksikliklerini de giderebilmesi için gerekli e, açıklamalarda, resmi açıklamalarda olumlu yönde değerlendirmesi çeşitli alanlardaki durumu, durumu engelleyebilir ve bununla ilgili bazı durumların güncellemesine de katkı sağlamaktadır. Bu şekilde güncellemelerin olumlu gidişatı yurt dışı kaynaktaki, kaynaktaki bilgileri de bu şekilde olumlu gidişatı da olabilir. Bugünkü e, konulardan da ikincisi ise e, duruma göre e, güncelleme işlemleri olabilir. Çünkü resmi bir işlem yapılmakta olduğu için bu durumun ilerlemesine katkı sağlayan ve çeşitli alanlardaki bilgileri de güncelleyerek etkinliğini de arttırabilirler. Yurt dışı kaynaklı bilgileri de bu şekilde güncellemelerle birlikte eksikliklerini de giderebilirler. Bununla ilgili görüşleri de etkinliğini de arttırabilmesi için gerekli alanların güncellemesi ve gerekli koşulları sağlayabilme yollarını çözülebilir hale getirmekte ve bununla ilgili görüşleri de e, olumlu görüşleri de sağlayabilme etkinliğini, olumlu gidişatı e, duruma göre değerlendirilebilir hale getirmektedir.
E, bu şekilde iki konuyla ilgili bağlantı e, bağlantıyı da resmi kurumlar tarafından açık yapılan açıklamaları takibi altına alınması ve bununla ilgili çalışmaların olumlu gidişata etki edebileceğini gösterebilen e, durumlarda zaman zaman e, zaman, zaman içerisinde güncellemelere dikkat edilmesi ve gerekli durumlarda ise o sürece kadar yapılan eksik olan bilgilerinizi güncelleme gerekmektedir. Bununla ilgili resmi kurumlar tarafından da gerekli açıklamalarda olumlu gidişatı etki etmektedir. Bu şekilde değerlendirilebilir arkadaşlar. Özetle bu, bu konularda girişlerde ve çıkışların takibi bu şekilde duruma göre etkinliğini de arttırmaktadır. Beni, dinle, beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi, iyi hafta sonu dinlerim. Hayırlı cumalar. Mübarek eylesin. İyi günler. Görüşmek üzere. Tekrardan e, özetle bu şekildedir. E, tekrardan hayırlı cumalar. Ya Allah, Bismillah.